Mert Mekatronik kanalına hoş geldiniz. Bizi farklı yerlerden takip edin. Merhaba efendim. Python programlamanın otuzuncu dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde X O X oyunu yapacağız. X O X oyunu gayet basit mantıklı, herkesin bildiği bir oyundur. İşte üç tane X ya da üç tane O yatay, dikey ya da çapraz bir şekilde denk gelirse oyun sonlanıyor ve eğer X ise X kazanıyor, O ise O kazanıyor. Bu şekilde bir oyun yapacağız. Eğer hazırsanız videoyu durdurup siz de kodlamaya başlayabilirsiniz. Ben videoyu başlattığınız zaman sizler için kodlayacağım. Hemen başlayalım. Hazırsak kodlamaya başlayalım. Öncelikle bir tane sınıf oluşturuyorum. Sınıfın ismini oyun diyorum. Oyun sınıfını bu şekilde oluşturduktan sonra self nokta tahta diyerek tahtamı oluşturuyorum. Başlangıçta list objesi türetiyorum. Bu list objesi içerisinde üç tane daha liste barındıran bir yapıya sahip olacak. Bu şekilde ne yapıyorum? Her bir satır ve sütun için bu şey, boş bir string objesi atıyorum. Bu şekilde yapıyı kurduğum zaman aynı bu yapı şuradaki yapıya benzemiş oldu. Bakın bunu süper program olan Paint programından yaptım. Bu Paint programında her satır bir neye tekabül ediyor? Buradaki list objesinde bulunan bir indekse tekabül ediyor ve o indeks neydi mesela, atıyorum sıfırıncı indekste ne var? Buradaki list objesi. Birinci indekste ne var? İkinci satırdaki list objesi ve ikinci indekste ise ne vardı? Buradaki ikinci indeksteki list objesi ve bu list objeslerine bağlı olarak içerisinde ne var? Bir sıfırıncı indeksin sıfırıncı elemanı nedir? Buradaki en sol üstteki kısım. İşte sıfırıncı indeksin birinci elemanı işte en üst ortadaki kısım şeklinde gidiyor. Yani bu yapıyı ne yapmış olduk? Kurmuş olduk. Basit şekilde bu şekilde özetleyebiliriz. Ne olacak bizim bu? Oyun tahtamız olacak. Şimdi self referans kullanmak için ne yapmamız lazım? Bir self parametresi almamız lazım. Bu yüzden def init diyorum ve constructor fonksiyonumu çağırıp buradaki tahta adı değişkenime obje referansımın sahip olduğu değişkeni bu şekilde atamış oluyorum. Daha sonra self nokta durum diyorum. Bu oyunumun devam edip etmediğini kontrol eden yapı. Başlangıçta bunu true değerine atıyorum çünkü oyunun başladığı zaman otomatikman durum değeri true değerine sahip olacak. Ve self nokta hamle diyorum. Bu da oyun sırasında x ya da o koyduğumuz zaman ne olacak? Hamleler artacak ve buna bağlı olarak ne yapacak? Buradaki değer artacak. Bunu otomatikman başlangıçta sıfır değerini yapıyorum. Daha sonra def oyna diyeceğim. Bu fonksiyonun görevi ise ne olacak? Otomatikman bir sınırsız döngüde buradaki fonksiyon sürekli olarak çalışacak. Burada bunu sonra dolduracağım. Bu kalsın. Daha sonra def p bir seçim diyorum. Bunun anlamı player bir oyuncunun ne yapacak? Seçim yapacak işte. Buna göre ne yapacağız? X değeri koyacağız. Bunu da bas geçiyorum şimdilik ve P iki diyorum. P iki seçim diyorum. Aynı şekilde player bir gibi ne yapacak? Player iki seçim yapacak. Bunda da O harfi koyacağız. Bunu da şimdilik geçiyorum. Daha sonra şunu kontrol etmek istiyorum ben. Def dolu mu diye bir fonksiyon tanımlıyorum. Bu fonksiyon da şu anlama gelecek. Ben mesela buradaki satır ve sütunlarda ne anlama geliyordu buradaki? İşte buradaki birinci satır, buradaki ikinci satır ve buradaki üçüncü satırdı. Ve örneğin ben X değeri koydum buraya. Ya da buraya O değeri koydum. Vesaire bu şekilde değerlerim dolmaya başladı. Bu fonksiyon Eğer kullanıcı satır ve sütun girdiği zaman oradaki değerde bir X ya da O varsa bunu kontrol edecek. Eğer o değerde X ya da O varsa tekrar seçmesini isteyecek. Çünkü eğer burada mesela O harfi var ve tekrar kullanıcı O harfi girmek istiyor buraya ya da X harfi girmek istiyor. Bu olmaması lazım programda hata olmaması için. Bu yüzden ne yapacağız? Her seferinde player bir veyahut player iki seçim yaptığı zaman ne yapacağız? Buradaki değerlerde içerisinde olup olmadığını kontrol edeceğiz. Bu yüzden de bu dolum adlı fonksiyonu türetmiş olduk. Bir başka fonksiyonumuz ise tahta göster fonksiyonu olacak. Tahta göster fonksiyonu her seçim yapmadan önce ne yapacak? Ekranda kullanıcı tarafından gösterecek ve bu şekilde kullanıcı nereye seçim yapması gerektiğini görecek. Bu yüzden tahta göster adlı bir fonksiyonu tanımlıyorum. Bunu da sonradan dolduracağım. Şu anlık pas diyerek buraya gönderiyorum. Bir başka fonksiyonum oyun kontrolü olacak. Def oyun kontrol diyelim. Bu da ne anlama geliyor? Herhangi bir şekilde buradaki tahtamı açarsam, bakın herhangi bir şunları silersem hızlı bir şekilde şöyle silelim. Bir X O X oyununda oyun ne zaman sonlanıyor onu görelim. Buradaki yapıların hepsini siliyorum şu şekilde. Eğer şu şekilde bir full X'ler ya da O'lar varsa, tabi rengini değiştirsek daha güzel olacak. Bakın burada X'ler ya da O'lar varsa ya da burada X'ler ya da O'lar varsa, hepsi X ya da hepsi O ise burası bakın neydi, satır bazında ya da sütun bazında olabilir. Bu şekilde X'ler ya da O'lar varsa ya da çapraz bir şekilde olabilir. O da şu şekilde maviyle yapalım. Bu şekilde bir X'ler ya da O'lar varsa. Yani toplam sekiz tane benim kontrol etmem gereken yapı var. Eğer buradaki çizdiğim çizgilerde üç tane X ya da üç tane O varsa ne anlama geliyor? Herhangi bir oyuncu kazanmış anlamına geliyor. Bunu kontrol etmem için bir fonksiyon yazacağım. Bu fonksiyon ismi de oyun kontrolü olacak ve bunu da şimdilik pas yapıyorum. Daha sonra kodu dolduracağım. Bu şekilde yapımızı kurduktan sonra oyunumuzun başlangıcı için şöyle bir yapı kurmamız gerekiyor. Öncelikle bir oyun sınıfından bir obje türetmem gerekiyor. Oyun diyorum ve oyun sınıfından bir obje türetiyorum. Daha sonra while dedikten sonra buradaki döngüyü neye bağlı olarak kontrol edeceğim? Oyunun objesine bağlı olan durum değişkenine bağlı olarak kontrol edeceğim. Eğer durum değişkenindeki sahip olan değer false ise burası sonlanacak. Daha sonra oyun nokta oyna diyeceğim. Ta ki buradaki ne olacak? Oyun nokta durum false değerine sahip olana kadar oyna adlı fonksiyon sürekli olarak ne yapacak? Çalışacak. Pekala. Bu oyun adlı fonksiyon nasıl çalışacak? Şimdi şöyle bir yapı kurmamız gerekiyor. O da şu. Başlangıçtaki hamle sayımıza bazlı olarak ben bunu yaptım. Eğer hamle sayımız ikiye bölünüyorsa ne yapacak? Buradaki x kullansın kullanıcı. Eğer hamle sayımız bire ikiye bölünene kalan bir ise, yani tekse o zaman o kullansın. Bu şekilde ne yapacak? bir diğer kullanıcı bir, bir x, bir o, bir x, bir o şeklinde birinci kullanıcı ve ikinci kullanıcı ne yapacak? Teker teker sıra sıra hamlelerini yapacak ve bunu hamle sayısının ikiye bölünüp bölünmediğine göre kontrol edeceğim. Bunu da şöyle yapacağım. Eğer hamle sayım ikiye bölümünden kalan sıfırsa ne yapacak? İşte x atacak. Diğer durumlarda ise O atacak. Ve bu hamle sayısının değerini arttırırım ki, arttırmam gerekiyor ki ne yapsın? X ya da O kullanabilsin. Self nokta hamle diyorum ve her seferinde bu oyna adlı fonksiyonum çalıştığı zaman hamle sayım bir artsın diyorum. Şimdi başlangıçta ne yapacak? X değerim girecek. Yani hamlem sıfır olduğu için ve sıfırın iki bölümünden kalan sıfır olduğu için player birin seçim yapması lazım. Fakat her seçimden önce benim tahtayı göstermem gerekiyor. Şimdi bu tahtayı, şuradaki yapıyı göstermem gerekiyorsa şöyle bir yapı kurmak istiyorum ben. For i in self nokta tahta diyorum. Bunun anlamı ne olacak? Her i değişkeni buradaki bir list objesini muhafaza edecek. Daha sonra bu elemanların içerisinde gezebilmek için buradaki liste objesinin içerisinde for j in i diyorum. Ve tüm elemanları ne yapacağım? Tek tek j ile gezeceğim. Ve bunu ne yapacağım? Print j diyeceğim. Ve şöyle end parametresine boşluk atacağım. Yani j değerini yazdıktan sonra bir boşluk atılsın ve şu şekilde bir yapı gözüksün istiyorum. İşte atıyorum tahtamız belli bir elemanlar var tahtamızda. İşte x biraz boşluk, o biraz boşluk, x şeklinde gözüksün ya da işte hiçbir şey olmasa bile şöyle bir yapılar gözüksün. O yüzden böyle bir yapı kurdum. Yani end parametresine bir boşluk vermiş oldum. Her satır yazdıktan sonra da bir ana boşluk bırakmasını istediğim için print diyorum. Ve bir boş attıktan sonra bir backslash n daha koyuyorum. Ve bu şekilde ne yapacağım? Yapımı kuracağım. Olmadı kötü gözükürse bunu değiştiririm. Dediğim gibi ben bu her kodu doğaçlama yazıyorum ki daha iyi bir şekilde aktarabileyim. Evet, tahta gösterme işlemini yaptığımıza göre her seçimden önce bir tahta gösterme işlemini yapacağız. Yani self nokta tahta göster adlı fonksiyonumuzu seçimden önce göstereceğiz. Daha sonra bir seçim yaptırmamız gerekiyor. Bu seçimi neye göre yaptıracağız? Satır ve sütuna bağlı olarak yapacağız. Çünkü burada bir konsol programı çalışıyoruz ve konsol programında satır ve sütunu ne yapacak kullanıcı girerek bize gösterecek. Bu yüzden öncelikle bir satır ve sütun değeri alalım. Satır diyelim ve kullanıcıya şöyle diyelim. Input satırı giriniz diyelim. Ve bunu şöyle yapacağız. Şimdi hangi oyuncunun satırı girmesini gerektiğini göstermemiz gerekiyor. Bu da hamle sayısına bağlı olarak olması gerekiyor. Şimdi P bir seçimi olduğuna göre birinci oyuncu, hatta birinci oyuncu şöyle yazalım. Bakın bunu silelim. Şurada gösterelim. Print birinci oyuncu diyelim. Şöyle satırı giriniz şeklinde kullanıcıya bir istek yollayalım. Bunu da int'e çevirelim. İşte kullanıcı satırı girecek. Daha sonra sütun diyelim. Aynı muhabbeti yapıyoruz. Kullanıcı sütunu girecek. Bunu da aldıktan sonra şöyle bir kontrol aşaması yapmamız gerekiyor. Şimdi satır ve sütun değerimiz ne olacak? Satır ve sütun değerimiz üçten büyük, birden küçük olamaz. Çünkü bakın burada tahtamızı tekrar şöyle geri alırsak hızlı bir şekilde. Tahtamız burası birinci satır, burası ikinci satır, burası üçüncü satır olmak üzere. Burası birinci sütun, burası ikinci sütun, burası üçüncü sütun. Yani toplam üç çarpı üçten maksimum girebileceği satır ve sütun değeri üçe üç, minimum da bire bir. Yani üçten büyük, birden küçük olamayacak. Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdilik bildiğimiz yöntemlerle nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. While satır değeri aldıktan sonra kontrol edelim. Daha sonra sütunu da aşağıya kontrol ederiz. While diyeceğiz. Satır küçüktür bir veya satır büyüktür üç ise buradaki döngüye gir diyoruz. Ta ki buradaki döngünün değeri false olana kadar, yani bunun false olması nasıl olacak? Eğer satır bir ile üç arasındaysa ne olacak? Buradaki döngüden çıkacak. Ve diyeceğiz ki girilecek satır değeri bir, iki veya üç olabilir. Tekrar yerine diyeceğiz. Kullanıcı tekrardan bu değeri girecek. Aynı işlemi kopyalıyorum.
Ve sütun içinde yapıyorum. Tek yapmam gereken değişkenlerin ismini değiştirmek ve gönderdiğim konsol yazısındaki ismi değiştirmek. Pekala, bunu hallettik. Yani buna göre ne yapacağız? Kullanıcı işte ne dedi? Atıyorum mesela iki çarpı iki dedi satır sayısına ve sütun sayısına bir dedi. Yani ne anlama geliyor bu? İkinci satır birinci sütun. Yani şuraya tekabül ediyor. İşte X ise X koyacağız, O ise O koyacağız vesaire. Artık hangi oyuncu seçim yaptıysa. Ve buna göre ne yaptık? Yapımızı kurmuş olduk. Daha sonra niye kontrol etmemiz gerekiyor? Buradaki dolum adlı fonksiyon ile buradaki satır ve sütunun değerini kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi dolum adlı fonksiyona iki tane parametre almam gerekiyor. Çünkü kontrol etme işlemini dışarıdan gelen değerlerle yapacağım. Bu yüzden buraya satır ve sütun adlı değişkenlerimi yolluyorum. Ve daha sonra buradaki dolum adlı fonksiyonunu kontrol etmem gerekiyordu. Şimdi self nokta dolumu diyorum. Ne yapacağım? Satır değerini gönderiyorum ve sütun değerini gönderiyorum. Şimdi bu dolum adlı fonksiyonda nasıl kontrol işlemi yapabiliriz bunu düşünelim. Çok basit. Eğer gönderdiğimiz satır ve sütun değerinde herhangi bir boş, buradaki bakın buradaki bir boş string varsa demek ki dolu değil. Eğer yoksa dolu anlamına geliyor. O yüzden tek yapmamız gereken şey şu. Eğer self nokta tahta, bakın satır değerini ve sütun değerini giriyorum. Eğer denk değilse, eşit değilse boş değere, demek ki buradaki yapı ne anlama geliyor? Dolu anlamına geliyor. O yüzden return true diyorum. Yani dolu anlamına geliyor. Aksi durumda ise return false diyorum. Yani boş anlamına geliyor. Bu dolum fonksiyonu bir doğruluk değeri döndürdüğüne göre, yani bir true ya da false değeri döndürdüğüne göre bir yapı kurmam gerekiyor. Şimdi diyorum ki buna if diyorum. Self dolum adlı fonksiyon ile bir doğruluk değeri döndürüyorum. Eğer doğru ise dolu anlamına geliyor. O zaman şöyle yapacağım. Yani bir değer varsa tekrardan seçim yapmasını isteyeceğim kullanıcıdan. Bu yüzden ne yapacağım? Burada self nokta p bir seçim adlı fonksiyonu tekrar çağıracağım. Fonksiyon içerisinde tekrardan fonksiyonu çağırdığım için tekrardan buradaki fonksiyonu çalışacak ta ki yine buradaki değerlere gireceğiz ve dolu olmadığını kontrol edeceğiz tekrardan. Peki eğer dolu değilse ne yapacağız? Yani buradaki dolum adlı fonksiyona girmez size else diyeceğiz. Oradaki değeri player bir x değeri olduğu için, yani x'e girdiği için oradaki boş yeri x'e dolduracağız. Yani self nokta tahta diyorum. Satır ve sütun değerini x ile dolduruyorum. Bu kadar. Ne yaptım? Ben artık player bir seçimini yapmış oldum. Buradaki işlemlerin çoğu player iki için de geçerli. O yüzden hızlı bir şekilde kopyalıyorum. Tek yapmam gereken şey buraya ikinci oyuncu diyeceğim. Ve buradaki P bir seçimi P iki seçimini değiştirip buradaki X'i O ile değiştireceğim. Ve bu şekilde ne yapacağım? Kullanıcı ikinci player ise O harfi girecek. Birinci ise X harfi girecek. Ve yanlışsa ya da işte doluysa başka işlemler yapacağız. Bu şekilde ne yaptık? Kodumuzu tamamlamış olduk. Bunları yaptıktan sonra hamlemiz sıfıra bölünüyorsa, yani hamlemizin ikiye bölümünden kalan sıfırsa ne anlama geliyor bu? Player bir seçimi yapıyor. Aksi takdirde player iki seçimi yapıyor. Bu seçimlerden sonra ne yapacağız? Buradaki hamle sayısını bir arttırıp seçimlerimize devam edeceğiz. Peki biz ne yapmamız gerekiyor hatırlarsanız? Oyunun sonlanıp sonlanmadığını her hamleden sonra kontrol etmemiz gerekiyordu. Ve bunu nerede yapacağız? Seçimler yapıldıktan sonra. Yani başarılı bir şekilde burada satır ve sütunumuzu doğru girdik ve daha sonra dolu olmadığını öğrendik ve oradaki değeri değiştirdik. Daha sonra buradaki fonksiyondan çıkıp buradaki on ikinci satıra geliyor kullanıcı. İşte bunu da burada yapabiliriz. Ne yapacağız burada? Aşağıda yaptığımız oyun kontrolü adlı fonksiyonda bunu kontrol edebiliriz. Bu yüzden self nokta oyun kontrolü adlı fonksiyonu çağırıyorum. Buradaki fonksiyonun görevi ne anlama geliyordu? Oyunun sonlanıp sonlanmadığını kontrol edecekti. Oyunun sonlanıp sonlanmadığını nasıl kontrol edeceğiz? Buradaki oyun kontrolü adlı fonksiyon bana bir doğruluk değeri döndürsün ve bu doğruluk değeri ise ne yapsın? Self nokta durumun değerini değiştirsin. Bu yüzden self nokta durum adlı değişkenin değerini oyun kontrolü adlı fonksiyondan dönen doğruluk değeriyle değiştireceğim. Ve bu oyun kontrolü adlı fonksiyon bir doğruluk değeri döndürecek. Bunu da yazdığım kodlarla düzenleyeceğim. Bu kontrol aşamasını yapmamız gereken şey şöyle bir kontrol aşaması. Şimdi indeksler sıfırdan başlıyor. O yüzden şöyle bir yapı kuruyoruz. Bakın burası benim sıfır, burası bir ve burası ikinci indeksim. List objem içerisinde list objeleri vardı. Yani sıfırıncı indeks aslında bir buradaki list objesine tekabül ediyor. Ve bu list objesinin sıfırıncı elemanı, işte birinci elemanı, ikinci elemanı. Her list objesinin ne yapıyor? Kendine ait bir sıfırdan ikiye kadar bir indeks numaralarına sahip elemanları var. Pekala. Kontrol etmem gereken nedir? Öncelikle bir yatayları kontrol etmemiz gerekiyor. Yani sıfır, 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 bir, sıfır, iki. Daha sonra işte bir, sıfır, bir, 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 iki şeklinde devam edeceğiz. Şimdi bu satırı ayarlayalım. Daha sonra değerlerini zaten yaparken anlayacaksınız. Yani ne anlama geliyor burası? Bakın. Self nokta tahta sıfırıncı satır sıfırıncı sütun. If diyorum tabii ki de. Bu şekilde yapımızı kurduk. Şimdi buraya pass diyelim. Yani burada benim tahtam buradaki yapı eşitse, x'lere eşitse veya ne olabilir? O'lara da eşit olabilir. O yüzden tekrardan bunu kopyalıyorum. Or diyorum. Ve tek yapmam gereken bu. Şunları O harfi yapmak. Böyle yaptığım zaman ne anlama geliyor bu? Bu satır komple X mi? Bu şekilde komple X mi? Ya da komple O harfine ait mi? Bu şekilde kontrol etmiş oluyor. Tabii sadece bir bir satır için yaptım bunu. Tekrardan PyCharm açarak bunu tüm satır ve sütunlar için ama aynı zamanda çapraz bağlar için, çapraz bağlar derken çapraz durumlar için yapmam gerekiyor. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsam ne olacak? Oyunun durumu sonlanması gerekiyor. Yani ne olacak burada? Self nokta durum değerim benim false değerine eşit olması gerekiyor. Yani oyun sonlanmış anlamına geliyor. Bu yüzden self nokta durum değerini false yapacağım. Fakat bunu yapmama gerek yok zaten. Buradaki bakın fonksiyon, yani oyun kontrol fonksiyonu self nokta duruma bir değer döndürüyor. Bu yüzden direkt return false yaparsam da aynı işlem olacak. Yani return false diyorum ve bu da aynı işleme tekabül edecek. Bir diğer if koşulum. Bunları hepsini kopyalayacağım. Farklı farklı varyasyonlarda ne yapacağım? Kontrol edeceğim. İşte bu sefer ne olacak? Bu birinci satır için yapacağım.
Birinci satır için yapmıştım. İkinci satır için yapacağım. Tabii ki de indeks numaraları sıfırdan başladığı için birinci satır gibi gözükecek. O yüzden buraya sıfırıncı satır, buraya da birinci satır diyeceğim. Kafamızın karışmaması için. Yine aynı şekilde birinci satır için değerleri kontrol ediyorum. Bunlar hep yatay kontrol olacak. Ve son ikinci satır için yapıyorum bunları. Aynı şekilde bunları da değerleri iki yapıyorum. Bu işlem sonucunda yatay kontrol işlemini yapmış oldum. Buraya yatay kontrol diyelim. Dikey kontrol yapalım. Dikey kontrol diyorum. Ne değişecek burada dikeyde? Buradaki tüm indeksleri, bakın burası sıfır sıfır değil mi? O zaman burası bir sıfır olacak. Burası iki sıfır olacak. Aynı şekilde buradaki değerler de sıfır sıfır, bir sıfır ve iki sıfır olacak. Bakıyorum bir problem yok. Şimdi bunları kopyalayalım. Hızlı şekilde yapıştıralım. Dikey kontrol işlemlerini de başarılı bir şekilde yapmış olduk. Yatayları yaptık. Dikeyleri yaptık. Şimdi ise çaprazları yapacağız. Yani çapraz ne anlama geliyor? Bakın burası şöyle yapalım. Maviyle yapalım. Burası sıfıra sıfır. Burası bire bir. Burası ikiye iki. Yani benim ne kontrol etmem gerekiyor? Buradaki yapıyı kontrol etmem gerekiyor. Hemen onu yapalım. Çapraz kontrol diyorum. If şuradaki yapıyı kopyalayabilirim aslında. sıfır sıfır, bir bir, iki iki. Ve aynı işlemi burada da yapmam gerekiyor. Çünkü O harfi olabilirdi. sıfır sıfır, bir bir ve iki iki. Peki bunu yaptım. Bir de ne yapmam gerekiyor? Son olarak şuradaki diğer çapraz. Bu da ne anlama geliyor? Bakın burası sıfır iki. Burası gene bir bir. Burası da sıfır. Burası da iki sıfır. Yani sıfır iki bir bir iki sıfır. Tekrardan bunu şöyle yapıyorum. sıfır iki bir bir ve iki sıfır şeklinde düzenliyorum. Burası sıfır iki, bir bir ve iki sıfır şeklinde yapıyorum. Bu şekilde ne yaptım? Yapımı kurmuş oldum. Bunlar da benim oyunumun sonlanıp sonlanmadığını kontrol eden bir fonksiyon oldu. Bu fonksiyon bir. Ne yaptı? Eğer buradaki değerler içerisine girerse if koşullarına oyun sonlanmış anlamına geliyor. Eğer herhangi bir şey girmezse return true diyorum ve oyun tekrardan devam edebilir şeklinde yapımı döndürmüş oldum. Her halükarda buradaki değer döndüreceği için buradaki durum adlı değişkene bunu da bu şekilde ayarlamış oldum. Ve buna bağlı olarak ne yaptım? Oyunumun sonlanıp sonlanmadığını kontrol ettim ve hamle sayımı da eğer durumum false ise ne yapacak? Buradaki oyna adlı fonksiyon tekrar çalışmayacak. Çünkü buradaki oyna adlı fonksiyon buradaki duruma bağlıydı. Oyna adlı fonksiyonun açtıktan sonra duruma bakıyordu. E durum false olduğu için de bir sonraki hamleye geçemeyeceğiz. Pekala. Eğer herhangi bir şekilde return işlemini yaparsa ne olacak? Oyunumuz sonlanacak anlamına geliyor. Şimdi bakalım, ufak bir kontrol yapalım. Nasıl bir yapı kurmuşuz şu ana kadar? Deneyelim. Şimdi birinci oyuncu satıra giriniz dedi. Tabii burada bakın tablom gözükmedi. Çünkü boş bir tabloya sahibim. Herhangi bir değer yok. Fakat boş bir tabloda da ben ne yapmak istiyorum? Belli bir değerler göstermek istiyorum. O yüzden tekrardan kontrol etmek istiyorum buradaki yapıyı. Kapatalım ve yukarıya çıkalım. Buraya şöyle bir yapı kuracağım. Şöyle bir yapı kuruyorum. Daha iyi anlaşılsın diye. Boş bir değer tutacağına boş bir parantez içi tutsun. Bu şekilde yapımı kurdum. Burada bir kontrol aşamamız vardı bizim. Eğer Şuna eşit değilse yapalım. Pekala, şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi karşıma böyle bir yapı geldi. Birinci oyuncu satırı giriniz diyor. Bir diyelim. Sütunu giriniz diyor. Bir diyelim. Hmm. Birinci satır ve birinci sütuna girdiğim değer bu şekilde karşıma geldi. Çünkü girdiğim satır ve sütun değerini biraz azaltmam lazım. Çünkü indeksler neyden hesaplanıyordu? Sıfırdan başlayarak hesaplanıyordu. Bu yüzden her aldığım satır ve sütun değerini atamadan önce bir azaltacağım. Bu yüzden şöyle eksi bir diyorum. Şöyle de eksi bir diyorum. Ve aynı şekilde buraya da satır ve sütun değerlerine ne yapacağım? Eksi bir değerini gireceğim. Buradaki satırı eksi bir diyeceğim. Ve sütunu da eksi bir diyeceğim. Tekrardan programı çalıştırsam eğer. Bakın birinci oyuncu olarak birinci satır ve birinci sütun diyorum. Gördüğünüz gibi buraya x değerini girdi. İkinci oyuncu olarak ne yapalım? İşte ikinci satır birinci sütun diyelim. Bakın buraya O harfini girdi. Bakın X O şeklinde gidiyor. Ben şimdi buradaki ortaya koymak istiyorum. Yani ikinci satır ikinci sütun anlamına geliyor. Satır iki, sütun iki. Bakın X'i buraya koydum. Tabi bunu koyarken yapılar biraz bozuluyor. Şuradaki yapılardan dolayı. Neyse, önemli olan programın doğru çalışma anlamı gerekiyor. Bu yüzden çok problem değil orasının gözükmesi. İkinci oyuncu olarak ben buraya koymak istiyorum O'yu diyelim ki. O yüzden üçüncü satır birinci sütun diyorum. Böyle bir hatayla karşıladık. Çünkü bunun da sebebi bakın buradaki satır ve sütun değerini de biraz azaltmamışız. Böyle bir azaltıyoruz ve artık herhangi bir sıkıntı olmayacak. Bakın çünkü üçüncü satır üçüncü, üçüncü satır birinci sütun bir değer artıyordu. Bakın üç, bir diyorum. Ve gördüğünüz gibi üçüncü satır birinci değere x yerine girmiş oldum. Pekala. Oyun doğru şekilde çalışsa da, yani bakın ikinci oyuncu tekrardan üçüncü satır ve birinci sütun değerine girmeye çalışsa da bakın hata veriyor. Herhangi bir şekilde değer değişmiyor. İkinci oyuncu da tekrardan hamle sayısı. Mesela ikinci satır ikinci sütun diyelim. Buraya O geliyor vesaire falan ama ufak ufak burada bir bozulmalar var. Yani yapılarımız biraz farklı ve bozuk gözüküyor. Bunu düzeltmek istiyorum ben. Çünkü bu tarz bir görüntü hoş değil. Peki bunu nasıl düzeltiriz? Hemen bunun için bir kafa yoralım. Bu gösterme işleminde bakın şuradaki tahta göster ismine gidiyorum. Burada şöyle bir şey yapacağım. Ben direkt buradaki tahtayı aslında şöyle yazdırsaydım eğer. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Print i diyorum ve programı çalıştırıyorum. Böyle aslında çok daha iyi. Bakın birinci oyuncu birinci satır birinci sütun değerine giriyor. X oluyor. Hafiften biraz daha kaymalar oluyor. Çünkü X değeri buradaki yapıya göre nedir arkadaşlar? Aslında biraz daha küçüktür. Çünkü buradaki yapı bu şekilde. Ee, bu X değerini aslında farklı bir şekilde kaydetsek, aynı buradaki yapı gibi kaydetsek problem hallolacak. O yüzden onu düzeltmem, düzeltmem gerekiyor. Bunun için buradaki yapıları bakın şöyle boş bırakıyorum. Tekrardan eski haline döndürüyorum aslında. Şöyle boş bırakalım. Yani boş olsun ama bir tane boşluk içersin. Şunları da şöyle boşluk bırakıyorum. Ve buradaki boşluk kontrol işlemini bakın şurada bir hashtag boş yapıyorum. Aynı işlemi yukarıda yapmam gerekiyor. Buradaki satır ve sütun işlemini de yaptık. Boş ise bu şekilde olacak. Başka bir yerde hata yapmadım mı? Teyit etmek için tekrardan bakıyorum.
Evet. Pekala. Programı tekrardan çalıştırıyorum. Birinci satır birinci sütun diyorum. Bakın birinci satır ve birinci sütuna x yerine girdik. İkinci oyuncu geldi. İkinci satır ikinci sütuna değerine girmek istedi. O harfi geldi. Birinci oyuncu işte birinci satır ikinci sütun dedi. Bakın birinci oyuncu yakalamaya çalışıyor. İkinci oyuncu fark etti bunu. Birinci satır üçüncü sütun dedi. Ve bu şekilde o harfini buraya koydu. Birinci oyuncuyu ellemiş oldu. Birinci oyuncunun kafası karıştı. Ve buraya koyması gerekirken aç gözlük yapıp ikinci satır birinci sütuna koydu. İkinci oyuncu artık üçüncü satır birinci sütuna koyarsa oyunu yenecek. üç, bir diyorum. Ve gördüğünüz gibi oyunum sonlandı. Tabii de oyun sonlanmadan önce şöyle bir şey yapmasını istiyorum. Bakın burada return false diyor ya. Yani burada oyun sonlanıyor değil mi? Tahtayı gösterip işte şu oyuncu kazandığı şeklinde yazdırırsak programımız başarılı şekilde bitecek. Bunun için şöyle bir kontrol aşaması yapıyorum. Eğer self nokta durum doğru değilse, yani ne anlama geliyor bu? Oyun sonlanmış anlamına geliyor. Yani false ise buraya girecek çünkü false'un tersi true anlamına geliyor ve buradaki if bloğunun içine girecek. O zaman ne yapmak istiyorum ben? Buradaki self nokta tahta göster adlı fonksiyonu çağırarak tahtayı göstereceğim ve şöyle diyeceğim: print oyun sonlandı, kazanan. Peki kazanan nerede anlayabiliriz? Aslında eğer buradaki durum adlı yapımız girdikten girerken hamlemiz neyse, yani hamle, buradaki hamlemiz ikiye bölümünden kalan sıfırsa ya da bir ise buna göre hangisini hamle yaptığını anlayabiliriz ve en son hamle yapan da kazanmış anlamına geliyor eğer buradaki durum değerimiz false değerini döndürürse. O yüzden son hamleyi yapan aslında kazanan olacağını düşünebiliriz. Ta ki hamle sayımız beraberlik değilse. Bu yüzden tekrardan şurada bir kontrol aşaması yapacağız. If diyeceğiz self nokta hamle iki bölümden kalan sıfırsa şöyle yapalım. Kazanan diyelim. Kazanan diyelim. Şöyle boş olsun. Kazanan değeri x'ten atalım. Else durumda ise kazanan değeri o değeri atayalım. Bu şekilde ne yaptık? Kazanımızı da belirtmiş olduk. Artık tek yapmamız gereken şey şu. Buradaki kazanan eşittir dedikten sonra format diyerek buradaki kazanan adlı değişkeni buraya yolladım. Şimdi programı tekrardan çalıştıralım. Hızlı bir şekilde birinci oyuncunun kazanmasını sağlayalım. bir bir diyorum. İkinci oyuncunun iki iki diyorum. iki bir diyorum. İşte üç üç olsun. Daha sonra birinci oyuncu üçüncü satır birinci sütuna girdiği zaman bakın kazandı. Oyun sonlandı. Kazanan ilk şeklinde bana karşıma yazdırmış oldu. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde ne yaptık? Bir çalışan X O X oyunu yaptık ve buna bağlı olarak programımızı şekillendirmiş olduk.
Bu yaptığımız konsol X O X oyununu her ortamda ve her platformda çalışan bir arayüz programıyla pekiştirerek X O X oyununu bir programda görsel bir şekilde oynanabilir hale getirdik bu programda. Siz de bu şekilde programlar yapmak istiyorsanız benim Python kurslarımı bitirdikten sonra PyQt beş arayüz programı derslerimi elde ederek öğrenebilirsiniz. Hafiften bir saatte yazdığım programı incelersek, programı çalıştığım zaman karşımıza şöyle bir arayüz gelmekte. Klasik X O X oyununun arayüzü hali. Başlangıçta X karakteri oynuyor. X'i koydum. Daha sonra O karakteri geliyor. Örneğin O'yu buraya koydum. Daha sonra X geldi buraya, X'i koydu. O geldi buraya, O'yu koydu. Saçma bir şekilde. X buraya koydu. O buraya koydu. X buraya koydu. Ve X kazandı şeklinde karşıma geldi. Daha sonra bunu kapattığım zaman oyun tekrardan sıfırlanıyor. Ve O bu sefer ilk başta başlıyor. O'yu koydum. X'i koydum. O'yu koydum. X'i koydum. O geldi, O'ya bastı. O kazandı. Bu şekilde ne yapıyoruz? Bir X O X oyununu yapmış olduk arayüzde. Yani bir konsol ekranında çalışan programı hızlı bir şekilde arayüzde ayarlayıp küçük bir oyun yapmış oldum. Biliyorsunuz ki bu derse ait tüm dokümantasyonları Mert Mekatronik sitesinde bulabilirsiniz. Hızlı bir şekilde YouTube'daki açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Merhabalar. Python öğrendikten sonra yapmanız gereken en önemli şey o dille ilgili projeler üretmektir. Salt bir programlama diliyle bir proje üretmek neredeyse imkansızdır. Bu yüzden yapmak istediğimiz projeye göre o dile ait frameworkleri öğrenmek zorundayız. Yani iki boyutlu oyun yapmak istiyorsak Pygame'i, veri otomasyonu ve veri çekme işlemleri için Selenium ve Beautiful Soup'u, mikro işlemcide, Raspberry Pi'da, masa üstünde ya da telefonlarda arayüz tasarlamak ve kodlamak için PyQt beş, web sitelerinde backend yani arka uç kodlamaları yapmak için Django ya da Flask'ı, mobil uygulama yapmak için Kiwi'yi, görüntü işlemi yapmak için OpenCV'yi, web sitelerinde örümcek ağı yazılımını kurmak için Scrapy gibi kütüphaneleri kullanabiliriz. Tüm bu setleri ve daha fazlasını Mert Mekatronik Udemy'de bulabilirsiniz. Bu videoyu YouTube üzerinden bulduğunuz için açıklama kısmında yüzde elli indirime varan linklerden alabilir ve kendinizi kurslarla geliştirebilirsiniz. Setler boyunca sorduğunuz tüm sorulara Udemy üzerinden cevaplamaya çalışacağımıza emin olabilirsiniz. Programa yapmak, kod yazmak değil, problemleri çözmektir ve problemler karşısında yılmamaktır. Problemlerinizi çözmek için muhakkak Google gibi kaynakları kullanarak araştırma yaparak sorunlarınızı çözmeye çalışmalısınız. Setler aracılığıyla vizyon katmakta ve size neler yapabileceğinizi göstermek en büyük amacımızdır. Setleri bitirdikten sonra kendinize iyi bir temel oluşturacak ve yapmak istediğiniz projeyi artık tamamen sizin hayal gücünüze bağlı olarak geliştirebileceksiniz. Kursları bitirdikten sonra yapmak istediğiniz projeleri hayal gücünüze ve çalışma azminize bağlı olarak gerçekleştirebileceksiniz. Tüm kurslara bu videonun açıklama kısmında indirimli fiyatlar ile elde edebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.